Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bamya, içinde sarımsak var. Burada da knorla domates, bu biber salçası acı tatlı. Burada da sarımsaklı sos var. Bu piştikten sonra üstüne konacak. Şu an dibinde soğanı yakıyorum. Bu bamya etsiz olacak. Anlatabildim mi? Biraz sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, salçamızı koyduk şimdi. Bu salçayı güzelce böyle ben biraz sonra yakacağım tabi. Bugün tek çalıştığım için idare edin beni. Anlatabildim mi? Zaten ben 2-3 gün belki size yemek veremeyebilirim. Onun için Adana'ya gidip geleceğim. Adana'dan o zaman size vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bamyamızı döküyoruz. Bamya bunun içinde biraz pişecek. Bu bamyayla birlikte tuz atacağım.
Bamyanın musluktan шығатын суы.
Tamam mı? Onun üstüne de biraz sonra da eşki koyacağım. Görükebiliyor mu bilmiyorum ya, şu kadar bir limon tuzu atıyorum sulanmasın diye, cıvımasın diye. Evet, böyle bunu biraz burada kavuracağım ben. Çünkü bunu burada biraz böyle kavurduğun zaman bu buzluktan çıkan bamyalarda hafif bir sası koku oluyor. Onu suya koydum, götürdüm. İçine de 2-3 tane sarımsak doğradım. Şimdi o sarımsak da burada içinde bunlarla birlikte pişecek. Ondan sonra da domatesini vereceğim. Domatesle birlikte pişecek. Arkasından nohutunu ve suyunu vereceğim. Afiyet olsun herkese diyeceğim. Biraz sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, domatesini attım knorla birlikte. Şimdi ben bazı yemeklere knorr koyuyorum. Yiyen yer, yemeyen yemez ama yaptığım yemeklere knorr koyduğum zaman güzel bir lezzet geliyor. Onun için koyuyorum. Şimdi nohudumu getiriyorum. O biçim haşlanmış nohut böyle. Lokma gibi nohut. Biraz da bu nohutla burada böyle duracak. Ondan sonra suyunu vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi suyunu veriyorum. Bunu hiçbir tuz koymayacağım çünkü tuz olayı bunun yeterlidir. Buna tuz vermeyeceğim daha. Sadece şöyle bir bakacağım. Az bir şey su koyacağım. O kadar. Ondan sonra bunu bamyalar pişti mi sosunu vereceğim. Naneli sos var. Sarımsaklı naneli sos. Onu vereceğim. Evet arkadaşlar. Bamyamız pişti. Nanesini, sarımsaklı sosunu da verdik. Çok güzel bir mis gibi koku geldi. O koku geldiği zaman zaten altını kapatıyoruz. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederim.